Hepinize merhaba. Bugün özelleştirilmiş tişört yapıyoruz. Fikir aklıma gardırobumu açarken, destansı bir tişört ararken aklıma geldi ve neden kendime özel bir tişörtüm olmasın diye başladım buna. O zaman geçelim. Öncelikle çizdiğim bir karakterden yola çıkarak kendi karakterime uygun bir şeyler çizeceğim ve bunu çizimi gerçeğe dönüştürmek için hangi giysi üzerine yapacağımı seçeceğim. O zaman başlayalım. Ortaya gerçekten güzel karakter çıkıyor ve buna değecek. Tabi arkasında yapacağım bunu ve sanki müziği değiştirmem lazım ya. Ve eskizimiz tamamlandı. Baya güzel oldu. Baya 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 iyi oldu.
We was laid up in the bed at the place I had on Sunset.
Şimdi tabii ki de bundan önce sinematiği izlemek lazım. Sonra da hatlara geçme kısmı var.
I wanted you with me, but I wasn't thinking clearly. Are you done yet? Really didn't think it gone like this. Should've stayed my ass a little bit. Should've never let you in my bed. You didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky.
Karakter çizimim bitti ama bence bir tane daha karakter yapabilirim. Ve kız arkadaşımı çizmeye karar verdim. Evet. <laughs>
Really didn't think it gone like this. Should've stayed
Ve işte şimdi hat zamanı. Çizimlerimizin dış hatlarını çizeceğiz. O zaman geçelim.
what I wanted. Clearly don't be fucking. Ask me what I wanted. Clearly don't be fucking. Shouldn't have let you in my bed. Ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking.
Ve dış hatları da tamamladık. Diğer videomuza renklendirme işlemlerini yapacağız. Bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yorum kısmında da fikrinizi belirtebilirsiniz. Hoşça kalın ve bay bay.